Bunun yanında aile sağlığı merkezi personeli dertli. Bir doktor bir günde ortalama 50 kişiyle ilgileniyor ve her gün koronavirüs vakalarıyla da karşılaşıyorlar. Yani bir nefes almaya ihtiyaçları var.
Hastalığın ne olduğunu da biliyoruz biz. O çok korkutuyor insanı.
Tedirgin oluyoruz. Mümkün mertebe hiçbir yere bulaşmadan, hani maskelerimizi kesinlikle çıkarmadan işimizi halledip evimize geri dönüyoruz.
Kan tahlillerini aldım.
Nedenler farklı ama adres aynı. Aşı olmak için giden de var, ilaç yazdırmak için de. Aile sağlığı merkezleri günün hemen hemen her saati yoğun.
Aşıları var 3 tane 18 ay aşıları. Onları yaptırmaya geldik.
Genç, yaşlı, çocuk hatta bebek fark etmiyor. Bir aile sağlığı merkezine günde ortalama 500 hasta geliyor ve bir doktor günde ortalama 50 hasta bakıyor ki bazılarında semptomlar da oluyor. Yani koronavirüs açısından aile hekimlerinin riski çok yüksek.
Çünkü
Uygun bekleme alanlarımız yok. Dışarıda bekletecek üstü kapalı bir yerimiz yok. İnsanları tek tek almak kolay değil. Hani koronalı hasta geldiği zaman onu bizim ayrı bir yerde muayene etmek için bir odası herkesin yok.
oysa her gün binlerce aile sağlığı merkezine on binler hatta yüz binlerce hasta gidiyor ve bazıları da koronavirüslü.
Yani soğuk algınlığı, grip belirtileriyle falan geliyorlar. Onları teste yönlendiriyoruz. Testleri de pozitif çıkıyor.
Hastalarıyla birebir temastalar. Koronavirüsten kaçacak yerleri yok. Onlar da hasta oluyor. Hatta hayatlarından oluyorlar. Aile hekimlerinin talepleri esnek çalışma.
Mesela hamileler riskli, değil mi bu hastalık açısından? Hamileler için bir Cumhurbaşkanlığı şey var, yani kanun çıkartıldı. 24 haftadan sonra onlar izinli çalışacaklar ama aile sağlığı merkezinde böyle bir şey yok. Eğer 24 hala hamile bir insan burada çalışmak durumunda ya da kronik hastalığı olanlar var. Kronik hastalığı olanları korumamız lazım. Kanser olan arkadaşlarımız var. Kanser tedavisi görüyorlar. Onlar da her gün şey yapıyorlar, çalışmaya devam ediyorlar.
Aile hekimi Doktor Emrah Kırımlı şöyle özetliyor. Az temas, az risk.
Şimdi şunu da öğrendik biz bu 8 ay içinde. Karşılaştığınız toplam hasta sayısı da önemli. Aldığınız virüs yükü açısından ve hastalanmak açısından. Esnek çalışma şey demek değil yani bir gün çalışacağız, bir gün şey yapmayacağız, oturacağız, gezeceğiz, sözleyeceğiz değil. Zaten biz evimizde sığıntı gibi yaşıyoruz, bir kenarda duruyoruz.
Amaç planlı çalışarak güç tasarrufu yapmak, sistemi sürdürülebilir kılmak.
Bir kişi hastalandığı zaman 10 gün, 15 gün hastanede yatması gerekirse daha uzun süre zaten şeyden ayrılmış oluyor. O zaman bütün ASM'lerin kapandığı da oluyor. Hani esnek çalışmayla kaybedilenden daha fazla zaman kaybediliyor hastalandığımız zaman.